Çalışmadım.
Abi
He, topluca kalacağız o zaman. Bakalım hoca bir gelsin de.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Kağıtlarını dağıtıyorum. Daha sonra açıklamamı yapacağım. Arkadaşım var. Evet çocuklar. Bütün yıl hazırlandınız. Ve artık emeklerinizin karşılığını alma günü. Çalıştıysanız kağıdınıza aşık olmuş gibi uzun uzun melül melül bakmazsınız. Sınavda kopya çekmek, arkadaşınızın kağıdına bakar gibi yapmak, öndeki silgi isteme bahanesiyle öndeki kağıdın fotokopisini çekmek yasak. Kağıdınıza adınızı yazmayı unutmayın ki kimle sınıfta bıraktığımı bileyim. Başlayın çocuklar.
Ay ne kadar kompleksli bir kadın. Kopya çekmek de yasakmış. Heh. Arkaya doğru gitse de şu koluna yazdıklarıma bir bakabilsem. Bakalım bu sınavdan geçebilecek miyiz? Soru 1. Bir elin sesi varsa iki elin nesi vardır? Allah'ım bu nasıl bir soru? Çalışmadığım yerden çıkmış. Bu kadın kesin bizi bırakmaya çalışıyor. Zamanında evlenseydi bizimle bu kadar uğraşmazdı.
Evet. Soru 2. Bir taşla en fazla kaç kuş vurulur? Neydi bu sorunun cevabı ya? Allah'ım yarabbim çok da uykum var. Gece keşke internette oyun oynamayıp ders çalışsaydım. Bu soru bir formülle çözülüyordu ama. Dur dur hatırlıyorum galiba. Kuş eşittir taş bölü zaman. O da eşittir pi sayısı. Hayır hayır bu değildi ya. Allah'ım yarabbim sen günahsız kullarını görürsün. Bir film izlemiştim lan. Adam bir dilek tutuyor. Başında Jennifer Lopez gibi bir melek bitiyor. Bu melek adam ne isterse yapıyor. Eğer ben de çok istesem bana da bir melek gelir mi ki? Allah'ım ya. Ne olursun yardım et. Eğer bu sınavdan kalırsam babam bana dansöz kıyafeti giydirip vallahi beni oynatır.
Selamun aleyküm gençler. Ben çağırmışsınız, ben de geldim.
Sen de kimsin amca? Ben melek çağırdım. Jennifer Lopez'i çağırdım. Abdullah sesi gayipten geliyor, çağırmadım ki. Sen senin ahın gitmiş Mahmut amca. Senin bana daha iyi ya. Burada 65'lik maaş alıyor mu senin mi?
Lan doktor, az önce Yusuf Yusuf diye bağırsan gençlikten
Nasıl melek lan? Bayağı kamyon şoförü. Üstelik ağzı da bozuk. Şimdi ben de cevap vereceğim, çarpılacağım. Neyse, görmemiş gibi yapayım. O zamana kadar belki bizim gariban Ayşe de yardım ister bacıdan da onun başına gider.
Ben senin düşüncelerini de okuyorum akıllım. Hacı sensin. Ayrıca sana 50 tane de melek gelse fayda etmez. Kız peşinde koşacağına oturup ders çalışsaydın. Öyle üç kuruşa beş köfte yok Ercan Efendi.
Aa, aksakallı dedişko. Ver elini öpem.
Gel gel. Dede senin babandır. Böyle cikletten fırlamış tavırlarla kendini sevimli olduğunu mu zannediyorsun? Kaç eşek almışsın hala çocuk çocuk hareketler. Ne istediniz lan benden? İliğimi kuruttunuz. Ocağıma incir ağacı diktiniz. Vere vere ne elde kaldı ne avuçta. Hiç aksakallı dede, senin bir ihtiyacın var mı? Bir sorunun var mı? Yemeğini ekmeğini kim pişiriyor senin diye soran yok. Vermiyorum kızım kopya. Gece yarılarına kadar dizi filmleri seyredip çıtır çıtır mesajlaşacağına oturup ders çalışsaydın.
Aa, aksakallı dedişko. Deşarj olmaya mı geldin sen? Orta yaş bunalım falan var sende. Aynı hocamız gibi sinirlisin. Pardon dedişko. Bekar mısın sen?
Ah ah bekarım, ne oldu ki?
Aa, o zaman ben seni hocamızla tanıştırayım. Onun daha fazla yardıma ihtiyacı var. Şöyle saçları kaşları düzelttik mi tamamdır. Hocam, hocam.
Efendim kızım.
Bakın aksakallı dedişko. Sizi onunla tanıştırayım.
Tabii ki neden olmasın.
Ben sınava geri dönüyorum. Bye.
Selamun aleyküm, nasılsınız inşallah?
İyiyiz inşallah, sigortanız var mı?
Yukarıya tabi memurum. Geçinip gidiyoruz. Para kolay da yalnızlık zor.
Ah bilmem mi efendim, bilmem mi? Burcunuz ne sizin?
Boğa.
Demek boğa. Kırmızıya dayanamazsın sen şimdi. Oley!
Tövbe. Sizin de dayanamadığınız bir renk var mı öğretmen hanım?
Dolağın üstündeki yeşil mesela hiç dayanamam ben o renge, kanım kaynar. Bu zamana kadar neden hiç evlenmediniz?
Beni sizin kadar heyecanlandıracak biri olmadığındandır.
Yokluktandır.
Yokluktandır.
Diyorum ki şöyle bir yerlerde otursak da bir kahve içip tanısak birbirimizi.
Eviniz var mı?
Sen ne diyorsun güzelim? Evde mevcut, yüksek yerlerde tanıdıklar da.
2 milyar maaşı olsa, 100 milyar da evi olsa tamam oldu bu iş. 100 lira yaparsınız, neden olmasın?
O zaman ben gideyim de şu tapu işlerine bakayım.
O da bu iş. Ama çocuklar bırakın sınav mınavı, hepinize 100 verdim.
Hayırdır hocam, nereden geldi bu güzellik?
İnce işler bunlar, siz anlamazsınız.
Tanrım bana üç tane, bize yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane. Ver, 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 ver Allah'ım ver.